Emekli açlıktan ölmezse soğuktan dönüp ölecek diyor Korkusuz Gazetesi manşetinde. Yeni bütçede emeklileri rahatlatacak hiçbir şeyin olmadığını söyleyen Mersinli emekliler bize insan gibi yaşamayı haram ettiler. Emeklisin, aldığın maaş düşük, yaşamaya çalışıyorsun, yaşamaya tutunuyorsun. Torunun seni aradığı zaman mazeret veriyorsun. Çünkü harçlık veremeyeceksin. Ve o kadar çalışmışsın ve daha önce emekli olduğunda almış olduğun parayla geçinebiliyorken enflasyon karşısında mağlup olmuşsun emekli olarak. Artık evden bile dışarı çıkamayacak hale gelmişsin. Ve elektrik, su, doğalgaz bunlarda bile ciddi kısıtlamaya gidip zaman zaman battaniyeye sarılmışsın, açmamışsın doğalgazı. İşte Korkusuz Gazetesi bunu söylüyor. Emekli açlıktan ölmezse soğuktan donup ölecek diyor. Yeni bütçede emeklileri rahatlatacak hiçbir şey olmadığını söyledi Mersin'de emekliler. Ve 2017 Tüm Emekliler Sendikası serbest kürsü düzenleyerek 2026 yılı bütçesine tepki gösterdiler. Sendika Mersin Şube Başkanı Ahmet Karakuş, emeklilerin büyük bölümü açlık sınırının yarısına mahkum edildi dedi.